Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İnna Allahe yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqinehu. Allah sizden biriniz bir iş yaptığı zaman onu itkan ile, yani maharet ile, üstün yetenekle güzel yapmasını sever. Bu bizim için temel olmalı, şiar olmalı. Yaptığım her işi, yani yazımı yazacağım, yemek mi pişireceğim, ev mi temizleyeceğim, öğrenci mi yetiştireceğim, ödev mi hazırlayacağım, bulunduğumuz konum ve rolümüze göre bizden beklenen, bizim yapmamız gereken neyse en güzelini yapayım ki Allah beğensin. Bunu yapmıyoruz. Çok namaz kılarak, çok ibadet ederek zannediyoruz ki Allah'ın rızası sadece oradadır. Hayır, Allah'ın rızası bir işin hakkını vererek onu yerine getirmededir. Esas olan odur. Tabii ki farzlarımızı ihmal etmeden, tabii ki namaz olacak. Halid İbni Velid hiçbir zaman namazını terk etmedi. Ama bir caminin imamı da olmadı. Bu farkı görebilmeli yani.
Hı hı.